Halil Recber Piyasadan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Tabii ki her zaman olduğu gibi sağlık sıhhat diyoruz önce. Şimdi e, piyasalardaki durumu altın, gümüş ve kripto piyasalarla devam edip Borsa İstanbul'da son durum nedir? Bunu değerlendirip sizlerle kısa bir video e, paylaşmayı düşünüyorum. Ama öncesinde tabii ki eğitimlerim devam ediyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Eğitimlerimde özellikle e, bu işi meslek edinmek isteyenlere yönelik de aynı zamanda tüm piyasalarda, tüm dünya finansal piyasalarında nerede olursanız olun, işlem yapıyorsanız mutlaka almanız gereken bir eğitim diyorum. Yaklaşık on yedi yıl eğitimlerime devam ediyorum. Gün içi özel eğitim, sınıf eğitimi, internet eğitimi, günlük çalışmalarımı da devam ettirerek siz epeyce bir yol alıyorsunuz. Ee, isterseniz dediğim gibi sayfamdan ulaşıp detaylı bilgilere eğitimlerime katılabilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, hemen piyasalara dönerek altınla şöyle bir başlayalım. Altın e, uzunca bir süredir oldukça güçlü seyrediyor. Uzunca bir süredir güçlü seyrediyor derken hatırlayacaksınız. E, ben açıkçası geçen yıl, ondan önceki e, süreçte de altın fiyatları bin altı yüz dolardayken önümüzdeki üç yıl içinde üç bin doların üstünde beş bin dolarları çok rahat konuşuyor olacağız dedim. Videolarımda da zaten görebilirsiniz bu noktada. Grafikte de görmüş olduğunuz gibi e, bu yıl özellikle çok güçlü bir hareketle başladık ki iki bin dolarların üzerinde kalıcı olduktan sonra artık ne dedik, kademeli bir şekilde iki bin beş yüz, iki bin altı yüz elli ve iki bin sekiz yüz dolara doğru bir hareket başladı. Bunu yakından görmek isterseniz ben her zaman burada sizlerle paylaşıyorum dedim. Yaklaşık son dört ayda e, iki bin dört yüz doların üstü gördüğünüz gibi beş kez test edildi. Ve şu an itibariyle de bu noktadan itibaren çok hızlı, çok güçlü altını yukarı başlatı, e, yukarı adeta e, Mart ayında başlayan bir rally misali e, iki yüz dolarlık potansiyel bir hareketin arefesinde olduğumuzu düşünerek de bunu anlatmaya e, karar verdim ve haftalık aylıktan, ben aylıktan yola çıkarak şu an H D T R bakın altı yüz dolar.
İlk etapta altı yüz elli dolar, yani elli dolarlık bir yükseliş, arkasından sekiz yüz H D T R'de sekiz yüz yirmi dolara kadar olabilecek. Şu an altı yüz dolar, sekiz yüz yirmi dolar, yani iki yüz dolarlık çok kısa vadede bir hareket beklediğimi söylemek istiyorum. iki yüz dolar dediğimizde de iki bin dört yüzün üzerinde iki bin altı yüz, iki bin altı yüz on dolara kadar çok rahat görebileceğiniz bir hareket olacaktır. Daha büyük resimde e, bunu dört saatlik grafik üzerinden dahi tespit etmemiz mümkün. Daha büyük yükselişi de burada benim e, kendi sistemime göre baktığımda çok rahat altı yüz dolarlık bir hareket görüyorum K D T R'ye göre. altı yüz doları da şu an iki bin dört yüzün üzerine eklediğimizde üç bin doların üstünü bize gösteriyor. Ee, önümüzdeki en azından beş aylık vadenin sonunda. Evet. Hemen dönelim o zaman gümüşe. Gümüş gerçekten e, altın hareketine bir türlü yetişemedi. Ancak şunu da söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Gümüşte otuz iki buçuk dolar benim büyük hedefimdi. Önceki yılbaşından beri bundan bahsediyorum. on dokuz yirmi dolardan beri de ben gümüşte bu hedefi sürekli söyledim. Gümüşün yükselişine baktığımızda aslında altından daha güçlü bir yükseliş yaşadık. yüzde elli. Altın peki bu süreç çerçevesinde ne kadarlık yükseliş yaptı? Bakalım, bakın aynı tarihlerden alıyoruz. yüzde yirmi dört. Demek ki gümüş daha fazla yükseldi. Ama altın gümüş korelasyonuna baktığımızda hemen dönüyoruz. Bakın altın gümüş korelasyonunda ne var? Evet, maalesef bu süreçte gümüş altından, değerli arkadaşlar bakın burası oldukça önemli. Gümüş altından neredeyse bir kat daha fazla yükselmiş olsa da o rally sürecinde şu an için yine aynı seviyelerdeyiz. Gümüşün daha büyük resimde daha yolu çok. Mesela şöyle bakın. Halihazırda şu yükseliş, şu yukarı trend altının daha güçlü olduğunu bize gösteriyor. Biraz daha resmi büyütelim. Aslında gümüşün altına göre orta uzun vadede çok daha büyük potansiyeli var. Bunu da buradan hesaplayacak olursak şu anki durumdan şöyle söyleyebilirim. Bu bandı yukarı geç, geçtiği takdirde altın, yani biraz daha e, zorlayacak bir hareket gibi gözüküyor. Gümüş Çok kısa süreli de olsa bu altın hareketine e, katılacak. Ama asıl nokta şu. Eğer gümüş şu trendde gümüş öne gidecek olursa, yani şöyle bir düzeltme görecek olursak altın gümüş trendinde büyük ihtimalle işte o zaman gümüş çok güçlü bir harekete başlayacak. Yani onun da ben e, sonbahara kadar çok rahat başlayacağını düşünüyorum. Zaten önümüzde belki dört beş haftalık bir süreç var sonbahar anlamında değerlendirdiğimizde. Onun için hemen gümüşe dönüyorum. Gümüşün bir şekilde önümüzdeki günlerde şu an yirmi yedi buçuklarda olduğunu görüyoruz. otuz iki buçuktan yirmi yedi buçuğa gelmiş durumda. Ee, neredeyse yüzde on sekiz, şu anki durumda yüzde on beşlik bir geri çekilme yaşamış durumda. Ama biraz daha e, resmi büyüttüğümüzde biraz önce de anlatmaya çalıştım. Aslında çok önemli bir kırılma yaşadı bakın. Ne, yaklaşık neredeyse üç dört yıldır çok önemli bir direnç bölgesi vardı bakın. Hatta biraz daha büyütebiliyoruz bunu. Görüyorsunuz. iki bin yirmi birden gelen, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçten gelen bir direnç hareketi bu. Bu direncin üstünde gümüş. Yani buradan aslında altına karşı olan paritesini güçlü bir şekilde yukarı kırması gerekir. Onda yakın olduğunu düşünüyorum. Çok kısa vadede tekrar otuz dolarların üstünde hareket göreceğiz. Daha büyük resimde gümüşte ben yıl sonuna kadar hedefin şu resimden baktığımızda bakın arkadaşlar şu an dört, on bir, yedi dolarlık bir yükselişte çok rahat otuz dört otuz beş doları göreceğimizi düşünüyorum. otuz beş dolar yani iki bin on ikideki zirvesi. Ben e, açıkçası e, yirmi dolardayken otuz iki dolara kadar verdim bu hareketi. Birçok kişi açıkçası altın yükseliyor ama gümüşün yükselmemesi konusunda e, görüşleri olsa da savundu ve otuz iki, otuz iki dolara geldi. Neyse, önümüzdeki günlerde tekrar gümüşte hareketin hızlanması normal olacaktır. Peki o zaman nereye dönelim şimdi? İsterseniz e, kriptolara dönelim. Kripto paralara dönelim. Ripple için ne demiştik? Ripple için hemen dönüyorum. Bakın. Ripple en güçlü kripto şu anki durumda. Evet. Ripple'da büyük olasılıkla bugün on üç Ağustos tahmin ediyorum ki birkaç günlük zaman dilimi içinde tekrar altmış beşleri deneyip yeni en yüksekler getirecektir. Ve kademeli bir şekilde yetmiş dördün üzerinde seksen ve bir bölgesine doğru çok güçlü yükseliş başlayacaktır diye düşünüyorum. Peki Bitcoin'de durum nedir? Bitcoin görece biraz daha zayıf. Ancak şunu söylemek istiyorum.
olumlu beklentimi biliyorsunuz. Yani e, Bitcoin'de olumlu beklentimi biliyorsunuz. Şöyle bir e, fiyatlamaya tanık olabiliriz. Bitcoin'den önce Ripple ve altcoin'lerin hareketi daha güçlü olacak diye düşünüyorum. Onun için önümüzdeki günlerde büyük olasılıkla Bitcoin zaman zaman tabii ki yükselişini devam ettirecek. Hatta belki stabil bir banda da girebilir ama sonuç itibariyle yetmiş, yetmişin üstünde yeni rekorlara e, gitme isteği oluşacaktır. Ama önce olarak ben Ripple'da hareketin daha etkili olacağını düşünüyorum. Ve altcoin'lerde de çok ciddi bir e, toparlama sürecinin yakın olduğunu düşünüyorum. Büyük olasılıkla çok güçlü bir son yirmi, e, son üç yıla baktığımızda çok güçlü bir altcoin hareketine piyasa hazır. Ben biliyorsunuz üç yıldır neredeyse altcoin'den uzak, altcoin'lerden uzak durmak gerektiğinden bahsediyorum. Daha, daha çok Bitcoin, Ripple, Ethereum çalışması yapıp paylaşıyorum. Ee, şu ana kadar da beklediğim senaryolar gerçekleşti ama bundan sonra büyük olasılıkla altcoin'lerde çok ciddi bir hareket beklemek ee, daha doğru olacak ve dönüşler de başladı. En güzel örneği de hafta başında da verdim. Ripple, Bitcoin düşüş, yeni dip yapmasına rağmen Ripple'ın yapmaması bu anlamda çok önemliydi. Ben şu an için beklentimi bu noktada daha çok yoğunlaştırıyorum ve beklentimi koruyorum. İsterseniz buradan Borsa İstanbul'a dönelim. yüz endeks değerli arkadaşlar, yüz endeks için benim beklentim biraz daha negatifti bu haftanın ilk günlerinde ve o negatif tablo devam etti. Şu anki durumda bakın, şu anki durumda şimdi Nikkei'yi örnek göstermiştim. Tokyo Nikkei endeksi. Ne demiştim? En kötü gün bakın. Yani şunu söylemeden geçemeyeceğim. Ee, geçen hafta beş Ağustos'ta Nikkei çöktüğünde bu bir türbülans, arkasından toparlama gelecektir diyerek örnek vermiştim. Bu bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı gündür altı gündür Nikkei endeksi tepki veriyor. Gayet de olumlu gelişiyor şu anki durumda. Bir süre daha devam edecektir. Tabii ki düzeltmeler gelecek ama o türbülans bitti. Peki hemen döneceğim. Bu noktada bakın türbülans var. Arkasından olumlu. Nasdaq'tan sonra S and P için olumlu beklentimi paylaştım. Ee, Nasdaq için, S and P için, DAX endeksi için bakın hepsi yukarı hareket ederken Dow Jones dahi bakın Dow Jones dahi görece iyi kalırken bizim için biz biraz zayıfız, biraz uzak durmak gerekir dedim ve şu an için şu noktada büyük olasılıkla Yeni dibi bugün biraz önce yaptık ve gelen alış önemli. En azından önümüzdeki günlerde biraz daha biz burada oyalanacağız, tepki vermeye çalışacağız. Hatta şöyle söyleyebilirim. Stabil bir banda girebiliriz. Şu hareket yukarıda on binlerin biraz üstü. Şöyle bir banda gireceğiz gibi gözüküyor. Bu bandın sonunda aşağıda hala bizim potansiyelimiz var ama bakın gördünüz. Diğer borsalar yukarı devam ederken son iki, dört, altı, yedi günde altı gündür yükselik tepki verirken biz görüyorsunuz yeni dip yaptık. Şu dakika itibariyle dönüyoruz. Evet, bir süre stabil bir banda gireceğiz. Tahmin ediyorum ki yatay bir e, süreç göreceğiz. Hisseler bazında da ayrışmalar olacaktır. Hangi hisseler ayrışır? Hangi hisselerde bu tepki ihtimali olan e, on üç Ağustos saat beş itibariyle bu tepkide hangi hisseler daha fazla prim yapabilir? Endeks üzeri getirebilir? Bunları öğrenmek istiyorsanız dediğim gibi bekliyorum. Eğitimlerimi bekliyorum. Günlük çalışmalarımı e, görmek isterseniz ben buradayım. Şimdi söyleyeceklerim bunlar. Endekste evet bu tepki nereye kadar devam edebilir onu da söyleyeyim. İlk etapta dokuz bin dokuz yüz elli, hafta içinde on bin yüzleri test etme olasılığımız var ama belli bir bantta seyredeceğiz. Yatay bir bantta seyredeceğiz. Şu aralıkta şöyle e, yatay bir bantta seyredeceğiz. Şimdilik on bin iki yüzün üstüne atacağını zannetmiyorum. Burada biraz oyalanacağız. Ama hafta başında beklediğim düzeltme tamamlandı. Güvenli alış bölgesindeyiz. Kısa süreli bir süre yatay banda gireceğiz. Aşağıda dokuz bin yedi yüz elli iyi bir destek. Yukarıda on bin yüz on bin iki yüz bölgesine doğru atak. Birkaç günlük atak normal olacak. Daha güçlü tepki verebilecek hisseleri de görmek isterseniz e, gerek Twitter sayfamdan gerek e, YouTube sayfama abone olabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle sevgiler.